Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte kuşumu gösteriyorum. Vlog çekeceğiz. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce şöyle mutlaka benim like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden büyük bir destek bekliyorum. Abone ve like. Hadi o zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, benim iki kuşum var şöyle. Birinin adı Paşa, şu erkek olan Paşa, şurada kız olan Saşa. Bakın şöyle eleyeceğim. Oğlum korkuyorum ben. Bak kameraya salla Paşa. Paşa bak. Bakın arkadaşlar, size bakıyor. Kuşlar çok hassas arkadaşlar. Eminim ki siz de biliyorsunuzdur. Paşa. Bakın kameraya salla Paşa. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle elleyeceğim. Ama elim girmiyor ki. Kuyruğu çok uzakta arkadaşlar bakın. Saşa hiç gelmiyor. Saşa saklanıyor bakın. Saşa. Tutmaya çalışıyorum. İşte ikisi de burada arkadaşlar. Şu bak. Şuradakinin adı Paşa. Şurada arkadaşlar Saşa dişi. Şu erkek, şu kız. Ne oldu, seni mi çekeyim? Ben çekiyorum. Bak kamera. Arkadaşlar elimi sokacağım ama sokamıyorum arkadaşlar. Tutamıyorum şunu kuyruğuna. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok tatlılar. Mamaları şurada. Şöyle göstereyim. Şöyle mamalar. Buradan da şuradan da su içiyorlar. Saşa. Hemen şu çok öten arkadaşlar Paşa erkek. Bu da hiç ötmeyen Saşa dişi. Bakın arkadaşlar, kamera meraklı bunlar hepsi. Şöyle göstereyim. Bakın kuyruğu upuzun bunun. Eskiden bayağı kısaydı arkadaşlar. Bayağı uzamış. Evet arkadaşlar, yani kuşlarımı seviyorum. Hayvanlar candır. Bu arada arkadaşlar, sokak hayvanlarına yardım ediyorum videosunu da izlemediyseniz arkadaşlar mutlaka kanalıma gelin. Karanlıkların Kralı. Hemen kanalıma gelip o videoyu da hemen izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an kuşlarımı gösteriyorum. Vlog çekiyorum. Bakın. Arkadaşlar bunlar bu arada bir de arkadaşlar bunlar acayip derecede hareketli arkadaşlar. Yani inanılmaz derecede hareketli. Şöyle göstereyim.
Abi elleyemiyorum ama kaçıyor bunlar ya. Hep Saşa çok, ay Paşa çok ötüyor arkadaşlar. Paşa kamerayı meraklı. Her şey meraklıdır Paşa. Biliyor musunuz arkadaşlar? Paşa hep her şeye meraklı arkadaşlar. Her şeye. Renkleri de şöyle arkadaşlar. Yeşilli sarılı. Şöyle göstereyim. Burada aynaları var diye tam anlamayı da salıncak. Evet arkadaşlar. Şu anlık bu kadar. Arkadaşlar son dakikalar bakın. Paşa kamera bak. Seni izliyorlar Paşa, şu an seni izliyorlar. Sus. Rezil olacaksın kız. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım ki videomuzu beğenmişsinizdir. Hadi Paşa kapanışı yap. Kapanışı yap Paşa. Evet arkadaşlar, Paşa da size görüşürüz dedi. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.